Tecrübelerimi aktardığım zaman aslında kendimi daha verimli hissediyorum. Çünkü çok uzun bir yolculuktu benim için. on iki yıl, yani amatörle beraber on beş yıl. Çünkü bir yerde bunu yaptığımın, e, hakkını da almış oluyorum işte. Hani o da hani öğrendim yaptım tamam bitti falan gibi bir şey değil.
Geleceğe de miras aslında.
Geleceğe de mi tabii bir iz bırakabiliyorsun. Çünkü çocuğun antrenman yapacak aslında çok iyi olacak. İmkanı yok hani. Bu açıdan işte Paribu'nun bu noktada aslında yaptığı destek e, çok çok önemli. Çünkü bu sefer çocuk kendine de bir motivasyon buluyor.
Hoş geldin.
Selamlar.
Merhaba. Atletizmde nasıl psikolojik faktörler önemli? Bir tık daha özellikle şimdi senin gibi genç bir sporcu için bence birçok önemli faktör vardır. Yani hem özel hayatla belki işte spor hayatını dengelemekten tut, hakikaten atletizmin içinde de önemli işte motivasyon, konsantrasyon birçok faktör var herhalde.
Yani e, şu an pek özel hayatım yok. Çünkü her gün antrenman yapıyorum. Hiç hiç ara vermeden.
Sadece tek hayatın şey mi şu an?
Şu an tek hayatım antrenman.
Antrenman. Ee, hani geleceğe dair herhangi bir kaygın oluyor mu? Sonuçta hani genç bir sporcusun. Nereye kadar gitmek istiyorsun ya da işte atıyorum başka bir mesleğim daha olsun noktasında mısın yoksa işte profesyonel sadece devam edeyim gibi bir yerde misin?
Yani profesyonel devam etmek istiyorum ama o for depar e, olunca ailemin desteğini de biraz kaybettim.
Öyle mi?
Evet, annem de artık yani yıkıldı biraz, bayağı yıkıldı. E, onlara rağmen gene de ilerledim yani.
Hı.
Bırakmayı, ben de bırakmayı düşündüm zaten.
Öyle mi? Bir geçiş süreci mi oldu?
O iki yüz metre, evet o iki yüz metre beni gene bağladı yarışa.
Nasıl yönetilebilir sence kaygı? Bir fikrin var mı?
Daha çok yarışa.
Daha çok.
Yarıştıkça geçecek bu.
Hı hı.
Böyle oluyor.
Yani sonuçta büyük sporcular da şimdi belki hani Berfe'yle hep birlikte de konuşuruz da onun da büyük birçok kaygısı süreç içerisinde tabii oldu.
Evet evet. O da çok for depar yapmıştı benim gibi yani.
Öyle mi?
Evet.
O da. Konuştunuz mu hiç üstüne? Hani
Evet konuştuk. Ya bu genellikle bu durum iyi olunca yani e, vücudunun dengesi çok iyi olunca patlamak istediğin zaman oluyor bu.
ha öyle mi?
Evet.
Yani çok motive, çok enerjiksin, her şey hazır.
Çok motive olunca evet. Evet direkt çıkmak istiyorum. O da olunca biraz fazla gelince
Bu arada nasıl başladın sen atletizme, onu da merak ettim.
e, ben iki bin on yedi yılında başladım.
Biraz burada Berfe'yi de izleyelim mi?
İzliyorum ben şu an.
Ha sen izliyor musun?
Evet.
Ben, ben arkamı dönmüş oldum ya. Biraz ben de böyle durayım. Ha iki bin kaçta başladın?
iki bin on yedi yılında e, abim fark etti beni, kuzenim.
Hı hı.
E, öyle sokakta koşarken fark edildim ben, hani böyle e, yakalambaç falan oynarken fark edildim.
Hadi ya.
Evet.
Ha. Kim? Abin. Kuzenin mi fark etti?
Kuzenim.
Kuzenin bir anda iyi koştuğunu fark etti.
Evet, kuzenim iyi koştuğumu fark etti.
Hı hı.
Aslında kaybettim. O yakalambaç oyunlarında kaybediyordum ben.
Ha öyle mi? Hı hı.
Ama böyle çok hırslanıp ağlamışım. Hırslanıp ağladıktan sonra e, bir kere daha yarıştırmış abim bizi. Öyle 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 birinci olmuşum hep. Hep gelmişim öyle. Sonra e, kulübe başvurduk.
Hı hı.
Gene böyle bütçe sıkıntısından dolayı gidemedim o kulübe.
Sizin İzmir'de mi oluyor bu?
Evet, İzmir'de oluyor.
Hı. İzmir. Hı hı.
Bütçe sıkıntısından dolayı gidemedim. Sonra e, böyle bütçe, annem iş buldu, iş falan olunca yazdırdı beni.
Hı hı.
Ve o kulüpte iki sene koştum. Türkiye şampiyonluğu almaya başlayınca Enka Spor Kulübü'ne geçtim.
Bizim antrenmanımız bitti. Yazın bence Melih çok hırslı, ee, ve ne istediğini bilen bir çocuk. İstediğini yapan bir çocuk yani. Kafasına koydu mu ben bunu yapacağım dediği zaman bizim ona güvenimiz tam. Yani o piste çıktığı zaman o başlangıçtan sona kadar Melih tüm enerjisini, tüm gücünü verir. Asla hani, e, elinden gelen o gün neyse onun en iyisini yapar.
Peki sen mesela şimdi sonuçta Berfe senin yaşından geçti ya. Hani o dönemlerle ilgili böyle ondan öğrenmek istediğin ya da öğrenmeye çalıştığın şeyler oluyor mu genelde? Çünkü birbirinizin bence oradaki iletişimi çok kıymetli yani. Şu an aslında Team Paribu Mentor programının da amacı bu.
Evet. Evet.
Hani şeyi merak ediyorum o yüzden. Sen mesela Berfe'den öğrenmek istediğin, belki deneyimler anlamında, anılar anlamında ya da işte bugün şunu nasıl yapsam daha iyi olur dediğin böyle hem taktik hem tak, belki teknik anlamda her şey olabilir. Var mı öyle sormak istediğin şeyler, öğrenmek istediğin?
En çok ilk Ford Depar anısını merak ediyorum.
<laughs> İlk fotoğrafımı babam vermişti.
Gerçekten mi?
Evet ya, bu hikaye çok komik ve çok sinir bozucu. Ee, babam aynı zamanda tabii sporun içinde olduğu için hakemlik de e, yapıyor. İlk yarışım İzmir'de, büyük sahada olacak. Çok heyecanlıyım. Ee, formalarımı giydim. Babam verecek ya, ben çok iyi koşacağım. Hani sanki şey düşünüyorum, birinci olacağım ben. Onun da fazla rahatlık vardı orada da bende. Hayaller kuruldu yani, koşmam kaldı. Dikkat! Ha, bir çıktım hemen heyecanla böyle top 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 top, arkadan ses geliyor. Babama bakıyorum. Babam bana bakıyor. <laughs> Böyle yaptı eliyle. Kırmızı kartı gösterdi. Tekrar baktım. Dedim şaka yapıyor olmalısın.
Emin misin?
Ondan sonra ağlıyorum falan. Hiçbir şekilde böyle baktı. Kırmızı kart. Tekrar yerlerinize dedi. Ben yıkıldım.
Şok.
Bende hissettirdiği şey eyvah bitti bu kadarmış. Olmuyormuş galiba <laughs> falan. Teşekkürler herkese diye <laughs> kalkmıştım yani. Mesela artık ben yaklaşık Melih altı yedi senedir, altı senedir diyelim. iki bin on altıda yapmıştım en son faux depart'ımı.
Öyle mi?
Evet. altı yıl yapmadım.
Lar.
Sendeki farklılıklar ne Melih şu an? Mesela ne hissediyorsun?
Ben de e,
Neden zor geliyor sana şu an?
okuldan çıkıp direkt antrenmana geçiyorum.
Hı hı.
O biraz beni bayağı zorluyor. Bir de her gün antrenman ağrılarıyla oluyor.
Hı hı.
Okula gitmekte zorluk çekiyorum.
<laughs> Bu da zorluk mu diye bakıyorsun şu an.
Ee, bu da zorluk mu? Ee, devam et. Güzel, güzel. Senin için zor bunlar ama şu an. Hak veriyorum.
Bence değilmiş. <laughs>
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Herkes yaşında anlıyor bunu. Ee, fokuslanmada zorlanıyorum ben bazen. Çünkü buraya geldiğim zaman her şeyi unutmak istiyorum. Yani burası benim antrenman alanım, verim alanım. Burada zihnimi boşaltıp e, sadece antrenmana odaklanmaya çalışıyorum. E, onun yolunun çok açık olduğunu biliyorum. E, kendisine de tüm tecrübelerimi e, detayı detayına ne gerekiyorsa aktaracağımı e, bilmesini isterim. Ben de e, Team Paribu'da her zaman yanında. E, biz senin her türlü desteğinde, ihtiyacında yanında olacağız.
Aynı şekilde ben de söyledim. Hani bir spor psikoloğu olarak her zaman zaten yanındayım. Bence bu Team Paribu Mentor programı da bu anlamda çok işlevsel oluyor.
Evet.
Zaten iletişiminiz sürdürülüyor olacak. Benim de aynı şekilde. O yüzden çok güzeldi sohbet etmek ve antrenmanınızı izlemek de.
Biz de. Çok keyif aldık.
Aynen, ben de öyle.
<laughs> Teşekkür ederiz.